Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Bir diktat çalışmasıyla karşınızdayız. Bu çalışmamızda genitiv konuyu ele alıyor olacağız. Gidişattan bahsedelim. Ben sizlere cümleleri okuyor olacağım arkadaşlar ve sizler de doğrusuyla bunları yazıyor olacaksınız. Sonra tahta başına geçtiğimizde nasıl yazmışız, e, noktalama işaretleri olsun, e, bu kelimeler olsun, ifadeler olsun, işaretlemeler olsun, değil mi? Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ilk cümleyle başlıyorum arkadaşlar. Hazırsanız geliyor. Die Farben der Blumen sind wunderschön. Die Farben der Blumen sind wunderschön. Die Lieder des Sängers sind sehr schön. Die Lieder des Sängers sind sehr schön. Die Meinung der Frau ist interessant. Die Meinung der Frau ist interessant. Das Haus meiner Großmutter liegt am See. Das Haus meiner Großmutter liegt am See. Die Regeln des Spiels ist einfach zu verstehen. Die Regeln des Spiels ist einfach zu verstehen. Die Autos der Gäste stehen vor dem Haus. Die Autos der Gäste stehen vor dem Haus. Hızlı gittiysem bir kez daha okuyacağım arkadaşlar. Düzeltmelerimizi yapalım. Yazmış olan arkadaşlar da şöyle bir üstünden geçsinler. Tekrar ediyorum. Die Farben der Blumen sind wunderschön. Die Farben der Blumen sind wunderschön. Die Lieder des Sängers sind sehr schön. Die Lieder des Sängers sind sehr schön. Die Meinung der Frau ist interessant. Die Meinung der Frau ist interessant. Das Haus meiner Großmutter liegt am See. Das Haus meiner Großmutter liegt am See. Die Regeln des Spiels ist einfach zu verstehen. Die Regeln des Spiels ist einfach zu verstehen. Die Autos der Gäste stehen vor dem Haus. Die Autos der Gäste stehen vor dem Haus. Şimdi dilerseniz arkadaşlar tahta başına geçelim ve nasıl yazdığımıza bir bakalım. Arkadaşlar Genitiv'e baktığımızda Genitiv'in Türkçe'de birebir karşılığı yok. Nınkı, nunku şeklinde komik bir çeviri olur olsa da, değil mi? Ancak gelin bunu cümleler içerisinde inceleyelim, daha anlamlı hale gelsin. Şimdi ilk cümleye baktığımızda diyor ki bize Die Farben der Blumen sind wunderschön. Şimdi die Blumen ne demekti arkadaşlar? Çiçekler demekti. Die Farben renkler, wunderschön muhteşem. Şimdi diyor ki çiçeklerin renkleri muhteşem. Burada tıpkı akusatif, datifte olduğu gibi genitifte de ne oluyordu? Bir dönüşüm oluyordu değil mi artikellerde? Die Blumen bakın ne olmuş? Der Blumen şekline dönüşmüş. Dolayısıyla renkleri değil mi? Sondan başa doğru gidiyoruz. Çiçeklerin renkleri derken ne diyeceğiz Almanca'da? Die Farben der Blumen değil mi? Die Farben der Blumen sind wunderschön ile bu anlamı ne yapmış oluyoruz? Korumuş oluyoruz. Tabi bu hatırlatmayı da yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bunları derslerimizde görmüştük genitif konusunda. Artı intensif derslerde de yoğun bir şekilde görmüştük. Konuyla ilgili sıkıntı yaşayan arkadaşlar mutlaka o ilgili ders videolarını izlesinler diyorum ve ikinci cümleye bir bakalım. Die Lieder des Sängers sind sehr schön. Die Lieder, das Lied neydi arkadaşlar? Das Lied şarkı, die Lieder şarkılar. Der Sänger neydi? Şarkıcı, bu bir erkek değil mi? Der Sänger. Bakın burada genitiflikte ne oluyor? Des Sängers. E, bu durumda bakın sondan başa doğru gidiyoruz. Güzel Türkçemizde güzel bir dizilim var. Güzel bir sıralama var değil mi? Şarkıcının değil mi? Şarkıcının şarkıları derken burada şarkıları ile başlatıyoruz Almanca'da. Bu dil dinamiğinde düşünmek gerekiyor elbette. Die Lieder des Sängers sind sehr schön ile ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Şarkıcının şarkıları değil mi? Çok güzel demiş oluyoruz e, bu cümleyle. Tabii e, burada der artikelinin nasıl dönüşmüş olduğunu görüyoruz. Der ne olmuş? Des ve kelimenin sonuna s ile gelmiş oluyor. Bu bizim datif, e, düzeltiyorum, genitif kuralımızda değil mi? Genitiflikte demek ki der Sänger ne oldu? Des Sängers ile şarkıcının demiş oluyoruz. Demek ki şarkıcının şarkıları çok güzel ile bu cümle değil mi? Anlam kazanmış oluyor.
Bir sonraki cümleye baktığımızda Die Meinung der Frau ist interessant. Gayet anlaşılır değil mi? Die Meinung neydi? Görüş demekti. Die Frau kadın. Bakın die Frau genitiflikte ne oluyor? Der Frau'a dönüşüyor. Interessant zaten biliyoruz, ilginç demekti. Burada ne oldu arkadaşlar? Kadının görüşü ilginç dediğimizde demek ki die Meinung der Frau ist interessant, değil mi? Bu anlamı bize vermiş oluyor. Sonraki cümleye bakalım arkadaşlar. Das Haus meiner Großmutter liegt am See. Das Haus, değil mi? Bunları artık biliyoruz. Ev, meiner Großmutter, e, babaannemin ya da anneannemin evi diyecek olursak demek ki das Haus meiner Großmutter. Bakın buradaki die tıpkı bir önceki örnekte olduğu gibi die Frau neye dönüşüyor? Der Frau. E, bu durumda benim anneannem ya da benim babaannem diyecek olursam meiner Großmutter demem gerekiyor. Liegt am See, göl kenarında, gölde değil mi? Göl kenarında anlamı doğmuş oluyor güzel Türkçe'ye çevirirken. Dolayısıyla e, babaannemin ya da anneannemin evi gölde, yani göl kenarında anlamına gelmiş oluyor. Liegen de neydi arkadaşlar? Yatay vaziyette durmak anlamına geliyordu. Değil mi? Objeler ya da işte e, bir konumdan bahsederken, bir evin konumundan bahsederken gene liegen kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Bunun haricinde ne diyebilirdik? Kısaca ist de diyebilirdik. Ancak liegen de diyebiliyoruz. Am See demek ki göl kenarında anlamındaymış. Sonraki cümleye geçelim. Die Regeln des Spiels ist einfach zu verstehen. Die Regeln arkadaşlar bu kurallar demek. Die Regeln, kurallar çoğul olarak karşımıza çıkıyor. Des Spiels. Das Spiel bakın burada neye dönüşmüş? Des Spiels. Demek ki der ve das ne oluyormuş? Des ve kelimenin sonuna s geliyor. Bunları görmüştük, öyle değil mi? Ee, einfach zu verstehen, einfach kolay. Verstehen anlamak. Bakın burada zu plus infinitiv var ki bunu daha önceden de görmüştük, öyle değil mi? Anlaşılması kolay diyor, değil mi? Bu durumda e, oyunun kurallarının anlaşılması kolay demiş oluyoruz. Die Regeln des Spiels ist einfach zu verstehen cümlesiyle. Burada tabi zu plus infinitifi de koymamız gerekiyor arkadaşlar. Anlamlı bir bütün olması açısından. Ve son cümleye baktığımızda ne diyor? Die Autos der Gäste stehen vor dem Haus. Die Autos der Gäste, bakın die Gäste çoğul değil mi? Misafirler. Misafirlerin arabası diyecek olursak die Autos der Gäste stehen vor dem Haus. Demek ki e, evin önünde duruyorlar demiş oluyoruz. E, Misafirlerin arabaları evin önünde duruyor demiş oluyoruz. İsterseniz bu cümlelerin şöyle tekrar bir üstünden geçelim. İlk cümle bize ne diyor? Die Farben der Blumen sind wunderschön. Demek ki die Blumen genitiflikte die Farben der Blumen yani çiçeklerin renkleri şeklinde ele alınıyor. Muhteşem derken sind wunderschön ile değil mi? Bu anlamı vermiş oluyoruz. Sonraki cümle Die Lieder des Sängers sind sehr schön. Şarkıcının şarkıları çok güzel dediğimizde bakın ne oluyor? Demek ki önce şarkılarla başlıyorum ve şarkıcının demiş oluyorum. Die Lieder des Sängers sind sehr schön cümlesiyle. Die Meinung der Frau ist interessant. Bakın kadının görüşü ne oluyor Almanca'da? Öncelikle görüşle başlıyorum. Die Meinung der Frau ist interessant. Kadının görüşü, görüşleri daha doğru düzeltiyorum. Tek bir görüşten bahsediyoruz çünkü değil mi? Kadının görüşü ilginç dediğimizde demek ki die Meinung der Frau ist interessant dememiz gerekiyor. Sonraki cümle Das Haus meiner Großmutter liegt am See. Bakın buradaki genitiflik nerede? Das Haus meiner Mutter, e, Großmutter. Ne oldu? Tıpkı die Frau'da olduğu gibi die Großmutter ne oldu? Der Großmutter, benim derken meiner Großmutter değil mi? Benim anneannem, benim babaannem demiş oluyoruz. Onun evi değil mi? Bu durumda das Haus meiner Großmutter yapısını korumam gerekiyor. Liegt am See, göl kenarında demiş oluyoruz. Sonraki cümlemiz Die Regeln des Spiels ist einfach zu verstehen. Yani oyunun kuralları ne diyoruz burada? Die Regeln des Spiels, oyunun kuralları. Das Spiel ne olmuş? Des Spiels değil mi? Oyunun ile bunu sağlamış oluyoruz. Kuralları da cümlenin başına getiriyoruz. Bu durumda die Regeln des Spiels ist einfach zu verstehen. Oyunun kurallarının anlaşılması kolay demiş oluyoruz bu cümleyle. Ve son cümleye baktığımızda die Autos der Gäste stehen vor dem Haus. Ne diyor? Die Gäste ne oldu? Der Gäste oldu. Misafirlerin arabaları dediğimizde demek ki die Autos der Gäste dememiz gerekiyor. Stehen vor dem Haus demek ki evin önünde duruyormuş misafirlerin arabaları. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bu görmüş olduklarımızı doğru telaffuzuyla yineleyelim.
Die Farben der Blumen sind wunderschön. Die Farben der Blumen sind wunderschön. Die Lieder des Sängers sind sehr schön. Die Lieder des Sängers sind sehr schön. Die Meinung der Frau ist interessant. Die Meinung der Frau ist interessant. Das Haus meiner Großmutter liegt am See. Das Haus meiner Großmutter liegt am See. Die Regeln des Spiels ist einfach zu verstehen. Die Regeln des Spiels ist einfach zu verstehen. Die Autos der Gäste stehen vor dem Haus. Die Autos der Gäste stehen vor dem Haus. Diktat çalışmamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu çalışmamızda genitiv konuyu ele almış olduk. Tek başına diktat yapmadık değil mi arkadaşlar? Aslında diktat yaparken diğer yandan şu e, gramer yapıları da bir elden geçirmiş oluyoruz. O anlamda gerçekten bütün bütün derslerimiz ayrı ayrı önemli. E, eminim ki düzgün bir şekilde yazmışsınızdır. Burada ne yaptık arkadaşlar? Düzgün bir şekilde yazdık. Kontrolümüzü sağladık ve son olarak da telaffuzumuzu gerçekleştirmiş olduk. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.